Türkiye Cumhuriyeti tarihi, askerin siyasete müdahalesine pek çok kez tanıklık etti. Türkiye'de çok partili rejime geçilmesinden kısa bir süre sonra 1960 yılında Milli Birlik Komitesi adında bir grup subayın yönetime el koymasıyla başlayan darbeler tarihi 1971 yılında Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarının hükümetin düşmesiyle sonuçlanacak bir muhtıra yayınlamalarıyla devam etti. 1980 yılında dönemin Genelkurmay Başkanı liderliğinde ordu yönetime el koydu. Ardından 1997 yılında yayınlanan diğer bir muhtırayla dönemin hükümeti devrildi. Son olarak 27 Nisan 2007 tarihinde dönemin Genelkurmay Başkanı Türk Silahlı Kuvvetleri adına bir e-muhtıra yayınladı. Geçtiğimiz yarım asırlık dönemde çeşitli darbelerle karşılaşan halkımızın darbeler hakkındaki görüşlerini öğrenmek için Türkiye İstatistik Kurumu İstatistiki Bölge Birimleri sınıflandırması kapsamında yer alan 12 bölgeye ait 12 ilde toplam 1130 kişiyle yaptığımız anketle vatandaşlara sorduğumuz ilk soru şuydu. Askeri darbeler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Askeri darbeler, ben pek yetişmedim o zaman ama ailelerimizin söylediği kadarıyla askeri darbeler, her askeri darbede ülkenin 15-20 yıl geriye gittiğini söylüyorlar.
Askeri darbeler Türkiye için kesin bir vahim yani. Olması çok da yanlış bir şey.
Askeri darbeleri doğru bulmuyorum çünkü bir yararının olduğunu düşünmüyorum.
Baskı ve dikta olayının amaç ne olursa veya sonucu ne olursa olsun karşıyım. Darbe olayına karşıyım ben. Yani baskıya karşıyım.
Askeri darbeler toplumumuzu gerçekten çok yaraladı. Hani bizim çok ummamız gereken şeyler hiç olmadı. Ya halkımız da bu durumda biraz tepkisiz kalıyor. Bu yüzden biz de genelde okulda olsun, üniversitede olsun bunu genelde çok konuşuyoruz sınıfta.
Yapılan anket ve bulgulara baktığımızda sonuçlar halkın demokrasi ve askeri müdahaleler noktasında nerede olduğunu bize açık ve net bir şekilde göstermekte ve anket sonuçları bize şunu gösteriyor. Özellikle büyük bir çoğunluğun, halkın büyük bir çoğunluğunun demokrasiden yana tavır aldığını göstermektedir. Bu tabii Türk demokrasi açısından olumlu bir adımdır. Zira Türkiye'de demokrasi 1950'li yıllardan beri 3 kere fiili olarak darbelerle, askeri darbelerle kesintiye uğramıştır ve milletin iradesi bu anlamda ters yüz edilmiştir. Dolayısıyla bu acı tecrübeler sonucunda baktığımızda bu anket bizim için olumlu bir veri olarak Türk demokrasisi açısından.
Türk demokrasisinin geldiği nokta açısından bize olumlu sonuçlar vermektedir. Özellikle bu noktadan baktığımızda. Küçük bir azınlığın evet darbeden yana tavır ortaya koyması da yine bu toplumun geçmişte yaşamış olduğu özellikle travmaların etkisiyle olabilir diye düşünüyorum.
Vatandaşın fikirlerini öğrenmeye şöyle bir soru sorarak devam ettik. Sizce darbelerin birinci derecede sorumlusu kim?
Siyasetçilerdir.
Ya hepsi herhalde. Herkesin bir kusuru var ki bu işe öyle yönlendiriyorlar yani.
Bence hepsi ya. Hepsi.
Siyasetçiler genelde. Siyasetçiler, yanlış siyaset yani askeriyeyi mecbur bırakır darbe yapmaya.
Bence siyasiler, daha sonra medya.
Kimi zaman bunu medya desteklemiş, kimi zaman siyasetçiler desteklemiş, kimi zaman da askeriye zaten birebir yapmış yani darbeleri.
Siyasetçilerin de katkısı var, askerlerin de katkısı var.
Bunun içinde medya da var, siyaset de var.
Anket sonucu bize büyük çoğunlukla bu darbeden sorumlu olarak siyasetçileri işaret etmekle birlikte aslında burada temel sorunun herkesin bundan sorumlu olduğu sonucuna bizi götürdüğünü görmekteyiz. Zira verilere baktığımızda siyasetçilerle herkesin sorumlu olduğunu ifade eden oran birbirine yakın görünmekte. Ve ikisini topladığımızda büyük çoğunluğun siyasetçiler ve halkın ve bütün herkesin bu darbe sürecinden birlikte sorumlu olduğu gerçeğini ortaya koymaktadır. Burada şu soruyu sormakta fayda var. Gerçekten siyasetçiler bu darbe ortamının, darbenin gerçek sebepleri midir? Gerçekten Türkiye'ye baktığımızda mevcut işte fiili 1960, 71 ve 1980 darbelerine baktığımızda ve buna ek olarak 28 Şubat postmodern darbesine baktığımızda siyasetçilerin burada dik durmamaları ve siyasetçilerin özellikle hani şapkasını alıp çekip gitme mantığıyla davranmaları halkta bu kanaatin oluşmasına önemli bir etken olmuştur. Türkiye'de siyasetçiler gerçekten kuvvetli ve dirayetli davranmış olsalardı belki bir takım darbeleri Türkiye yaşamayacaktı. Bu önemli bir gerekçe olarak gösterilebilir.
Anketimizde sorduğumuz bir diğer soruysa şöyleydi. Askeri darbelerin bazılarının ülke yararına olabileceğini düşünüyor musunuz?
Elbette ülke yararına olan çok şey vardır. Ülkesini düşünen insan zaten doğru karar verir, doğru şeylere imza atar.
Olabilir. Bazıları yararlı, bazıları zararlı.
Hayır canım, söz konusu bile olamaz.
Hayır. Çünkü onun öyle bir maliyeti var, öyle bir kapsamı var, hiç gözükmez o.
Düşünmüyorum. Askeri darbeler Türkiye'nin geleceğine dinamit koymaktır.
Hiç zannetmiyorum. Bizim iki darbemiz de bence bizi geri götürdü yani. Hiçbir faydası olduğunu zannetmem.
Verilerin yorumuna baktığımızda burada bir takım değişik etkenlerin sebep olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle biraz önce ifade ettiğimiz gibi askeri darbelerin oluşturmuş olduğu travmalar toplumda bu beklentiyi oluşturmuş olabilir. Özellikle baktığımızda ekonomik krizler, siyasal krizler, şiddet olaylarının yoğunlaşması toplumda bu beklentileri, yani sivil hükümetlerin çözüm bulamamaları toplumu askeri iradeye, bir darbe beklentisine, ondan çözüm beklemeye yönlendirebilmektedir. Yine bunun haricinde özellikle toplumda artık sivil demokrasiyle çözüm bulunamayacağına inanan, demokratik yollarla iktidara gelemeyeceğini düşünemeyen bir takım kesimin de böyle bir yolla iktidara gelme kaygısı da bu kapsamda değerlendirilebilir.
Anketimizin darbelerle ilgili bir başka sorusu şöyleydi. Sizce darbeler en fazla kime zarar vermiştir?
Darbeler en fazla aydınlarımıza, demokrat insanlara ve halka zarar vermiştir.
Darbeler en fazla devlete ve millete zarar vermiştir.
Tabii ki halk zarar görür. Tabii ki çalışanlar, esnaf, yani alt tabaka zarar görür daha çok.
Halka, daha çok halka.
Halka zarar vermiştir, ülkeye zarar vermiştir.
%50 siyasetçi, %50 de halk diyebilirim.
En fazla ülkeye.
En fazla halk görüyor. Zaten üst tabakaya bir şey olmuyor.
Yani vatandaşa.
Darbeler aslında sadece halkın seçmiş olduğu bir iktidarın cezalandırılması, onun iktidardan düşürülmesi, yetkilerinin alınması anlamına gelmiyor. Aslında o siyasi iktidarları, sivil iktidarları o iktidara getiren halkın da cezalandırılması anlamına gelmektedir. Baktığımızda askeri darbeyi yapanların mantığında evet siz sivil irade bu işi beceremiyorsunuz, bunu beceremediğiniz için biz iktidara geldik ve bu şekilde de kendi meşru gösterme gayretinin yer aldığını görüyoruz. Bunun özellikle ankete baktığımızda en büyük zararının halka olduğunu, darbelerin sonucunda halkın iradesi üzerine konulan baskılar sonrasında en büyük acıyı toplumun, halkın yaşadığını görüyoruz. Halk derken bunun içinde hepimiz varız. Dolayısıyla bu darbelerin veriler onu gösteriyor. En büyük mazlumu halk olmuştur.
Anketimizi şu şekilde sonlandırdık. Sizce Türkiye'de bir daha darbe olma tehlikesi var mı?
Böyle giderse <laughs> olabilir.
Var, şu dönemdeki kesinlikle var.
Yani eğer halk kendini bırakırsa, teslim ederse olabilir.
Allah korusun olmaz. Bundan sonra olacağını düşünmüyorum.
Sanmıyorum.
Olabileceğini sanmıyorum.
Şu an zannetmiyorum.
Onu bilemiyorum.
Bilemiyorum.
Soru sorulanların yarısından çoğu, yarısına yakını darbe olma ihtimali yoktur şeklinde cevap vermiştir. Tabii ki bu olumlu bir gelişme Türkiye açısından, Türk demokrasi açısından. Fakat bununla birlikte yine bir diğer kısma baktığımızda, sorunun diğer kısmına baktığımızda neredeyse yarıya yakını fikir belirtmeyenlerle birlikte darbe olma ihtimalini de göz ardı etmemiştir. Peki bu ihtimalin tamamen ortadan kalkması için ne yapılması gerekiyor? Öncelikle Türk demokrasisinin kurumsallaşması gerekiyor ve yeni sivil demokratik bir anayasayla da bunun taçlandırılması gerekecektir.
Askeri darbeler konusuyla ilgili yaptığımız ankette askeri darbeler hakkında ne düşünüyorsunuz sorumuza katılımcıların %64.9'u olumsuz buluyorum cevabını verirken %12.2'si olumlu ve gerekli buluyorum cevabını verdi. Fikir belirtmeyenlerin oranı ise %22.9. Sizce darbelerin birinci derecede sorumlusu kim sorumuza katılımcıların %35.4'ü siyasetçiler, %8.4'ü askerler, %7.6'sı medya derken %39.3'ü hepsi dedi. Diğer seçeneğini tercih eden katılımcıların oranı %0.9, fikir belirtmeyenlerin oranı ise %8.4. Askeri darbelerin bazılarının ülke yararına olabileceğini düşünüyor musunuz sorumuza, katılımcıların %56.6'sı hayır derken %20.5'i evet cevabını verdi. Fikir belirtmeyenlerin oranı ise %22.9. Sizce darbeler en fazla kime zarar vermiştir sorumuza, katılımcıların %85.3'ü halka cevabını verdi. %5.4'ü askerlere, %3.3'ü siyasetçilere, %1'i iş adamlarına derken %0.3'ü gazetecilere dedi. Diğer seçeneğini tercih edenlerin oranı %1.2 iken fikir belirtmeyenlerin oranı %3.5. Son olarak sizce Türkiye'de bir daha darbe olma tehlikesi var mı sorumuza katılımcıların %47.4'ü hayır yok derken %26.7'si evet var dedi. Fikir belirtmeyenlerin oranı ise %25.9.